Hepinize merhaba. Bugün ilginç bir konuyu konuşacağız. Türkiye'nin güvenliği Avrupa güvenlik mimarisinin içinde mi olmalı yoksa Avrasya güvenlik mimarisinin içinde mi olmalı? Bu soru çok gündem sorusu gibi görünmüyor ama bana kalırsa önümüzdeki sürecin en önemli sorusu olacak. Zira bu sorunun yanıtına göre Türkiye'nin kendi ulusal çıkarlarını ne yönde savunabileceği ya da o ulusal çıkarları savunamama durumuna düşebileceği gibi tuzakların olduğu bir süreç var. Avrupa güvenlik mimarisi, Avrasya güvenlik mimarisi Ukrayna meselesinin de en önemli aslında sonucu olarak ortaya çıkacak önümüzdeki dönemin küresel güç mücadeleleri açısından. O nedenle biz bugün biraz sıkıcı görünse de bu konuyu sizlerle konuşalım istiyoruz. Umarız yararlı olur. Başlayalım. Türkiye'nin güvenliği Avrupa güvenlik mimarisinin mi yoksa Avrasya güvenlik mimarisinin mi içinde olmalıdır? Evet, bu soru önümüzdeki dönemin en temel sorusudur. Niye? Çünkü çok kutuplu dünya inşası hızlanıyor. Asya'nın yükselişi gibi etkenler var. Ama daha acil yakıcı ihtiyaç haline getiren bu sorunun yanıtını yeni bir gelişme var. Amerika ile Avrupa arasında yeni sorunlar, yeni risk faktörleri, Ukrayna merkezli bazı karşıt pozisyon alma durumları var. Ve bunlar da Türkiye'nin güvenlik meselesini hangi güvenlik mimarisinin inşası içerisinde alması gerektiği konusunu daha yakıcı hale getiriyor. Önce Rusya'nın konumuyla başlayalım. Çünkü bu konunun temel meselesi Rusya'nın nerede yer aldığının Avrupa tarafından kabulüyle ilgili bir sorun. Ve bu bizi Rusya'nın yeri konusu, yani coğrafyamızın son iki yüzyıldaki en önemli sorunlarından biri olarak yeniden önümüze koymaktadır. Kısaca son iki yüz yılı hatırlarsak aslında işte on dokuzuncu yüzyılın başında Napolyon Fransa'sının Rusya'ya doğru genişleme stratejisi vardı. Sonra yirminci yüzyılın ortalarına doğru bu kez Hitler Almanya'sının Rusya'ya hedef alan bir genişleme stratejisi vardı. Bunun ikisinin de büyük yıkımlar yarattığı, sadece Almanlar, sadece Fransızlar ve sadece Ruslar için değil, bütün Avrupa için de büyük yıkımlar yarattığını gördük. Sonra yirmi birinci yüzyıl, daha doğrusu yirminci yüzyılın sonunda başlayan ve yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreği boyunca süren Amerika'nın bir genişleme stratejisi var. Amerika'nın genişlemesi de elbette NATO'yu genişleterek yapılan bir genişleme stratejisiydi. Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından Amerika NATO'yu Doğu Avrupa'da Rusya'ya doğru genişleme stratejisini otuz yıldır sürdürüyor.
Evet, otuz yıldır bu e, stratejiyi izledi Amerika ve onun müttefiki olan Avrupalılar ama en sonunda ne oldu? Rusya'nın kendisine yönelik bu çevrelemeyi bir nevi yarma harekatı ile bu konu yeni bir boyut kazandı. Bunu Batı terminolojisinde Rusya'nın Ukrayna'yı işgali diye sunuyorlar. Son resim öyle göründüğü için ama bir bütün olarak iki bin on dörtten itibaren ve tabii elbette bin dokuz yüz doksan beşteki başlayan NATO'nun açılımı, genişleme açılımı içinde ele alırsak bu aslında Rusya'nın kendisine yönelik otuz yıldır süren kuşatmaya karşı bir yarma harekatıydı. Her neyse, ne oldu peki? İşte son dönemde Trump yönetiminin gelmesiyle Amerika'nın e, Ukrayna'da böyle bir barış aramak zorunda kaldığı yeni bir durum ortaya çıktı. Bu belki de bir yönüyle e, elbette Amerika'nın bu otuz yıldır sürdürdüğü stratejiyi sürdürememezliğiyle ilgili ya da küresel güç rekabetinde yeni boyutlar kazanacak Amerika-Çin e, karşıtlığıyla ilgili pek çok boyutu var. Bunları zaten daha önceki yayınlarımızda konuşmuştuk. Şimdi tabii burada e, kritik mesele bunun Avrupa'ya etkisinin ne olacağı. Çünkü Amerika'nın e, bir Rusya-Çin ortaklığını zayıflama, zayıflatma stratejisi içerisinde e, bu e, meseleyi ele aldığını biliyoruz ama bunun Avrupa'ya olumsuz yansıdığı da zaten görülüyor e, ve dolayısıyla konu geliyor, dolaşıyor. En sonunda da son tahlilde de nasıl bir güvenlik mimarisi sorusunun yanıtına dayanıyor. O nedenle Avrupa güvenlik mimarisi olarak bugünlerde tartışılan konu Türkiye'yi de oldukça ilgilendiriyor. Bakınız, Biden dönemi Amerika'sı, çok eski kanalın izleyicileri hatırlayacaklardır. Bunu dört yıllık Biden dönemi boyunca bu konuyu defalarca konuştuk, yayınlar yaptık. Biden dönemi Amerika'sı Avrupa ile Rusya arasına yeni bir demir perde inşa ederek Ukrayna'da bir uzun savaş stratejisi izlemişti ve Moskova'yı hem batısından hem de işte Kafkas cephesi açmaya çalışarak güneyinden çekilmeye zorlama stratejisini esas almıştı. Bu tutmadı. Bunun tutmamasının e, pek çok nedeni var. Bunlardan biri elbette küresel güneyin güçlenmesi, çok kutupluluk inşası vesaire. Şimdi ne oldu peki? Trump dönemi e, bu stratejiyi şimdilik, en azından şimdilik e, değiştirme iradesini gösteriyor. Ha, bunu Trump yönetimi sürdürebilir mi, sürdüremez mi? Bu hala kesin değil. Bunu önümüzdeki dönemde daha net anlayacağız. Ama öyle ya da böyle. Bu şu anda Amerika ile Avrupa arasında bir soruna dönüşmüş durumda. Avrupa'da ortaya çıkan bu yeni belirsizlik nedeniyle, yani bizzat Amerika'nın çizdiği ve Avrupalıların da uymak zorunda kaldığı o uzun savaş stratejisi sürdürülecek mi, sürdürülemeyecek mi belirsizliği nedeniyle kendi başının çaresine bakmaya başlamış gibi görünüyor.
Bu belirsizlik nedeniyle şimdi onlar oturup bir Avrupa güvenlik mimarisi çalışıyorlar. Bunun için yeni yol haritaları hazırlıyorlar. Ha, bizi ilgilendiren kısmı ne? E, iktidar bunun Türkiye'ye yeni fırsat kapısı açtığını, yeni fırsatlar doğurduğunu, Avrupa'nın e, askeri e, eksikliği nedeniyle Türkiye'nin NATO içindeki ikinci büyük askeri güç olarak Avrupa'ya güvenlik katkısı sunarak yeniden Avrupa Birliği üyeliğini zorlamaya çalışmanın iç politikaya da bir kazanç getireceğini görüyor ve bu yönde adımlar atıyor ki bunu daha önceki yayınlarımızda incelemiştik. Fakat burada şöyle bir risk var. Avrupa'nın yeni savunma yol haritası da bunu bir kez daha ortaya koymuş oldu. Onlar güvenlik mimarisini Rusya'nın saldırısına ve Rusya'nın bir tehdit olmasına göre hazırlıyorlar. Dolayısıyla Avrupa güvenlik mimarisinin ana özeti diyeceğimiz konusu, çekirdek konusu, yani etrafına diğer konuların örüleceği ana konu bir Rus tehdit algılaması. Böyle bir tehdit algılamak üzerinden bir güvenlik mimarisi inşa ettiklerinde de Rusya'yı durdurmayı ya da Rusya'yı geri çekilmeyi zorlayacak bir güvenlik mimarisi hazırlamak durumunda kalıyorlar. E bu peki bizi nasıl etkileyecek? E haliyle biz eğer Avrupa'nın bu güvenlik mimarisinin içerisinde Avrupa'ya güvenlik katkısı sunmaya kalkarsak, ki bu terminolojik olarak gerçeğin esas yönünü biraz yumuşatıyor. Bu Avrupa'ya jandarmalık yapmak demektir. Soros'un o ifadesiyle Türk ordusu en iyi ihraç malınız diyordu ya, işte onu uygulamış oluyor aslında iktidar. Ama ne oluyor tabii? Avrupa'ya güvenlik katkısı sunmak, Avrupa'ya jandarma olmak, Avrupa için Rusya'ya karşı bir takım hamlelerde yer almak. E, Türkiye'nin Rusya'yla son tahlilde iyi olan ilişkilerinin karşıt bir pozisyona gelmesi demek. Ankara, Moskova'yla karşı karşıya getiren bir güvenlik mimarisi, yani özetle Avrupa güvenlik mimarisi. Ha bunun çok hızlı da bazı adımları atılıyor. Örneğin işte İngiltere çok hızlı bir şekilde bir güvenlik koalisyonu adı altında e, Türkiye'yi de dahil ederek, işte Norveç gibi, e, Kanada gibi ülkeleri de dahil ederek e, Ukrayna'ya asker göndermeyi planlıyor. Bu konuda e, Londra'nın çeşitli e, görüşmeleri oldu. Türkiye'yi de dahil ettiği e, toplantıları oldu. Şimdi diğer yandan bakınız, Fransa Savunma Bakanı Lecornu e, ilginç bir açıklama yaptı. Hani özeti şu, dedi ki Avrupa'nın savunması Karadeniz'deki güç dengesi dikkate alınmadan düşünülemez. Yani Avrupa güvenlik mimarisini yine getirip Türkiye ile Rusya'yı karşı karşıya koyabilecek bir Karadeniz hattında da düşünüyorlar. Bunlar kritik konular. E, Polonya e, Başbakanı Tusk e, biliyorsunuz birkaç gün önce Ankara'daydı. Erdoğan'la görüştü. Gelirken açıklamalar yaptı ve dedi ki Ankara Avrupa'nın güvenlik çabalarına katılım yollarını nasıl arttırabilir? Türkiye'ye gidip bunu masaya yatıracağım dedi. Polonya iki nedenle bu konuda önemli. Bir dönem başkanlığı konusu var. İki, Ukrayna cephesinin en önemli komşu olduğu için arka hattı durumunda. Dolayısıyla bu meselenin tam da göbeğinde. E, geldi işte Ankara'ya görüştüler vesaire. Ha bu arada yeni bir gelişme. E, bu tabii iç politikada ellerini güçlendiriyor diye A K P hükümeti memnun ama aslında bunun bir tuzak olduğunu anlatmak için bu programı yapıyoruz. Şimdi Almanya Başbakanı Scholz örneğin yirmi yirmi bir Mart'ta yapılacak A B liderleri zirvesine Türkiye'yi davet etti. Yani Türkiye A B üyesi değil ama A B üyesiymiş gibi muamele görerek bu toplantıya çağrılacak. Bu A K P'ye bakın biz ne kadar önemliyiz. Ee, dünya lideri zaten olmuş diye propaganda ediliyor ya Erdoğan. Şimdi onun propagandası için bunu kullanacaklar. Halbuki size jandarmalık yapmanız için biraz e, böyle propaganda fırsatı sunuyoruz demiş oluyorlar. Her neyse işte İngiltere'nin, Fransa'nın, Almanya'nın, Polonya'nın bu tutumları Türkiye'yi Rusya ile karşı karşıya getirecek bir Avrupa güvenlik mimarisinde askerini kullanmak e, anlamına geliyor. Başka da hiçbir anlamı yok. Evet, şimdi görüleceği üzere bu anlattıklarımdan özetle e, Türkiye'nin Avrupa güvenlik mimarisine katkı koyması demek Avrupa adına komşusu Rusya ile karşı karşıya gelmesi demek. Daha geniş bir planda bunu şöyle de tarif edebiliriz. Rusyasız bir Avrupa güvenlik mimarisi tasarlamak yine ve belki daha büyük bir savaş riski demek. Türkiye'nin böyle bir riske girmesi, Türkiye'nin böyle bir tuzağa düşmesi, bunun Avrupa Birliği hayali satılarak yapılıyor olması ulusal çıkarlarımız açısından büyük riskler oluşturuyor. Geri gelmişken şunu söyleyelim. Peki yani Rusyasız bir Avrupa güvenlik mimarisinin tasarlamanın bir büyük savaş riski taşıdığı gibi bir durum bir çıkmaza tabii işaret ediyor ama hani bu, bu çıkmazdan çıkılamaz mı? Yani Brüksel için, Londra için, Paris için, Berlin için, hatta Ankara için bu bir çıkmaz değil mi? Peki coğrafyası güvenlik mimarisi açısından Rusya'yla karşı karşıya olmayı esas alan bir Avrupa güvenlik mimarisi bu çıkmaza düşmek zorunda mı? Yani bu çıkmazdan çıkış yok mu? Temel mesele bence bu. Bence tabii çıkmaza, çıkmazdan çıkmayı bırakın, çıkmaza girmemek bile hala mümkün. Nasıl mümkün? Bir kere coğrafi olarak düşünelim. Şimdi Avrupa diyoruz, Asya diyoruz, iki kıta. Aslında yani coğrafya bilimi açısından baktığınızda burası iki ayrı kıta değil. Niye? Çünkü kıtalar tanımsal gereği olarak okyanuslarla ayrılmış büyük kara parçaları değil mi? E peki Avrupa ile Asya'yı ayıran bir okyanus var mı? Yok. Avrupa ile Asya tek bir e, coğrafi kıta, tek bir levha üzerinde. Dolayısıyla E, buraları yani iki ayrı kıta yapıp iki kıtanın birbirine düşmanlığı üzerinden inşa edebilmek kuşkusuz Amerika'nın da çıkarına gelen, daha önce de İngiltere'nin çıkarına geldiği için böyle terminolojilerle işte Orta Doğu, Uzak Doğu gibi kendi merkezinden bakarak bir takım coğrafi adlandırmalar yaptığı bir durum. Her neyse, o eskileri oturup konuşmak açısından bu konuyu açmadım ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani Avrupa başka, Asya başka diye bir durum yok. İkisini birbirinden ayıran bir okyanus yok. Avrupa artı Asya eşittir Avrasya olarak tek bir kıtadır. Dolayısıyla biz bu kıtanın güvenliğini tek bir güvenlik mimarisi içerisinde ele alabiliriz. Bütün mesele bu. Bu tabii Türkiye açısından da büyük çözüm olacak. Avrupa güvenlik mimarisi yerine Türkiye Avrasya güvenlik mimarisinin inşasını bugün amaçlarsa, bunu ön plana çıkarırsa bu aynı zamanda başlayabilecek barış görüşmelerinde hem Rusya'ya hem Ukrayna'ya güvenlik garantisi sağlarsa işte demin o söylediğimiz büyük savaş riski çıkmazından çıkılabilir. Hatta işte çıkılmasına gerek kalmadan hiç girilmeye de bilir. Ve bu durum tabii Türkiye'yi Rusya ile karşı karşıya getirme olasılığını da ortadan kaldıracağı için hem Türkiye'nin büyük çıkarına hem de Türkiye böyle bir stratejiyi bugün ön plana çıkarıp bunu ülkelerle görüşmeye başlarsa emin olun hem Avrupa nezdinde gerçek itibarı, öyle A B üyeliği yalanları konusu değil, gerçek itibarı hem artmış olacak hem de bu Asya'da Türkiye'yi öne çıkan bir pozisyona doğru e, itmiş olacak. Şimdi zaten bu yani Avrupa güvenlik mimarisi yerine bir Avrasya güvenlik mimarisi yapılmasını zaten Rusya başından beri istiyor. Hatırlayın, Ukrayna'ya müdahale, askeri müdahalede bulunmadan hemen önce de güvenlik garantileri anlaşma taslağı sunmuştu Amerika'ya ve NATO'ya. Orada da aslında ele aldığı şey Avrasya'nın güvenlik mimarisini ele almaktı. Ve e, bu süreçte şimdi bu konular tabii yine gündeme gelecek. Zaten gelmeye de başladı. E, geçenlerde üç gazeteciyle e, söyleşisi sırasında Rus, e, Rusya Federasyonu e, Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov bu konuya da e, değindi ve dedi ki Avrasya'da tüm kıta ülkelerine açık, yani en doğusundaki Japonya'dan en batısındaki İngiltere ve Portekiz'e kadar tüm ülkelere açık bir güvenlik mimarisinin oluşturulabileceğini, bunun uluslararası koşullarının işte çok kutuplulukla birlikte inşa olmaya başladığını, bu olduğu takdirde büyük bir Avrasya ortaklığının olacağını, bunun da savaşsız bir dünya yaratacağını özetle anlatmış oldu.
Şimdi bu Ankara için büyük bir fırsat. Ankara böyle Avrupa Birliği hayaliyle falan böyle Avrupa'ya güvenlik katkısı e, sağlayarak e, Rusya'ya düşman olmak gibi bir tuzağa düşmeyip bunun yerine Avrasya güvenlik mimarisi ihtiyacını dediğim gibi gündeme taşımalıdır. Aslında zaten Avrasya güvenlik mimarisinin inşasına en çok ihtiyaç duyan ülke de aslında Türkiye'dir. Öyle İsviçre değil, İngiltere değil, o değil. Bu en çok ihtiyaç duyan Türkiye. İşte demin çok kısaca aktardım. Fransa Savunma Bakanı bile geliyor. Avrupa güvenlik mimarisi derken Karadeniz diyor. E şimdi sizi Karadeniz'de, sizi Kafkasya'da, Ege'de, Akdeniz'de, güneyinizde, her yerde savaş riskine sokacak bir e, güvenlik mimarisinin içinde olmak mı, yoksa bu riski ortadan kaldıran daha büyük bir güvenlik mimarisinin içinde olmak mı? Dolayısıyla bu Türkiye'nin işine geliyor. Ankara'nın o nedenle yirmi birinci yüzyılın ikinci çeyreğinde, yani önümüzdeki iki bin yirmi altı iki bin elli yılları boyunca bu stratejik yaklaşımı ele almalı, göstermeli, uygulamalı çağrılarını yapmalıdır. Bu çünkü Karadeniz'in güvenliğinin de, Akdeniz'de bölge ülkeleriyle, komşularla, hatta Kuzey Afrika'daki işte Mısır, Libya hattına kadar her bölgede Akdeniz'in o çanağın her üç tarafını düşünürseniz tümünde işbirliğinin de ve hani bugün güncel olduğu için söyleyelim, aslında bölgede Kürtlerin ve Türklerin ve elbette Arapların ve elbette Farsların da yararına bir bölgesel çözümün de zemini Avrasya güvenlik mimarisidir. E, o nedenle bugün bu e, yayında bunun altını önemli çizmeye çalıştım. Evet, yani biraz sanki gündem dışı gibi görünüyor ama emin olun tar- tartıştığımız, konuştuğumuz her e, konunun, taktik meselelerin, hatta e, orta düzeydeki stratejik meselelerin üzerinde bir ana strateji e, sorunu olarak en önemli konumuz. E, O nedenle bugün bu konuyu sizlerle konuşmaya çalıştım. E, Umarım yararlı olmuştur. Siz de bu konudaki görüşlerinizi yorumlarda paylaşırsanız çok memnun olurum. Bugünlük bu kadar diyelim. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, umutlu kalın.